Sabahki makyajımı çıkaracağım. Ardından makyaj yapıp hazırlanıp çıkacağım ve şu yorum hakkında konuşmak istiyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ailemle beraber yaşıyorum ve kira ödemiyorum. Ayrıca borcum da yok. Önce paramı biriktirip sonra alacaklarımı alıyorum. Borç yapmıyorum. Kredi kartı da kullanmıyorum. O videoda tamamen şey olarak gözükmüş böyle of sürekli ayakkabı alıyorum, zenginim, harikayım falan. Hayır, öyle bir şey yok. Aslında fakirlikten aldım o <laughs> ayakkabıları. Yani e, botları mesela seneye daha pahalı bir fiyata almaktansa şimdi indirimden aldım. Diğer altı ayakkabıyı da alma sebebim tamamen butiğim. Yani kombinlerken ister istemez bazen farklı ayakkabılar gerekebiliyor. E, bende de ayakkabı olmadığı için e, olmuyor yani fotoğraflarda, ürün çekimlerinde güzel olmuyor. Ama böyle sosyal medyada ben de görüyorum binlerce kıyafet alıyorlar. Yani diyorum ki nereden geliyor bu paranın suyu? Çünkü bende de yok. Emin olun yok yani. Mesela benim bir tane kamelyam var. Ben orada video çekmeye artık çekiniyorum. Önceden çekinmiyordum fakat şimdi çekiniyorum. Çünkü orayı benim evim sanıp bana olur olmadık hakaretler ediyorlar. Bura evim mi? Burada mı yaşıyorsun? Bura ahır gibi vesaire. Ee, ben o evde yaşamıyorum ama o evde, hatta o evin daha kötü şartlarında yaşayacak olan ve yaşamak zorunda olan birçok arkadaşım var. Onlar bunları görüp üzülebilirler. Belki şu an diyeceksiniz ki butik çok mu kazandırıyor? Hayır, butik çok kazandırmıyor arkadaşlar. Yani e, kitlem belli. Ben burada videolarım milyonlarca izlendi, butik videolarım. E, sayısız izlenme aldı. E, fakat butiğimi takip eden yok yani. Butiğimde on altı bin takipçim var ve çoğu da aktif değil şu anda. O yüzden çok satışım olmuyor ve ben gerçekten çok zorlanıyorum. Çekim alanının kötülüğünden, muhtemelen ışık yetersizliğinden ürünlerim biraz daha böyle kötü görünüyor. Ama emin olun ürünlerim de çok kaliteli. Yani diyeceğim o ki hayatımda ilk defa kendi paramı kazanıyorum ve kendime ilk kez bu kadar fazla şey aldım. Sanıldığının aksine TikTok'tan kesinlikle para kazanmıyorum. Sadece butiğimden bir gelirim var. Onu da tekrardan butiğe harcıyorum. Keşke TikTok'tan kazansam, keşke sponsorluktan, keşke işbirliklerinden kazansam. Keşke böyle olsa ama olmuyor. Yani ben burayı daha çok butiğimi tanıtmak amaçlı kullanıyorum şu an. Yani kısaca söylemek gerekirse kendi parasını kazanmaya çalışan, harçlıklarıyla bir butik açan, e, dişinden tırnağından, zamandan artırıp butiğine yatırım yapmaya çalışan bir kadınım. Hazır buraya kadar dinlemişken butiğimi de takip edersen çok sevinirim. Butik ismim İlayda Gibico. E, kendi başıma emek veriyorum. Her şeyle kendim ilgileniyorum. Senin de takibin benim için çok önemli. Ececiğim seni de çok seviyorum. Görüşürüz.